Hadi görüşürüz.
Dilara'cığım. Gel. Ka ka kardeş.
Ay gözüme de bir şey kaçtı, tam ağlıyor gibi oldum.
Koş. Koş. <laughs> Niye orada?
Nereden geçebilir miyim? Geçemem gibi. Koş oraya.
Şöyle söyleyeyim. Allah'a şükür sonunda kameraya Türkçe konuşabiliyorum. <laughs> Videonun ismi ne? Videonun teması?
Sokak lezzetleri.
Evet. Buranın ünlü bir kahvecisi var şeyde, Open House yerinde. Ee, güzel, ben tatmadım daha ama ablam tatmış önceden, güzel dedi. Ama burada oturma yeri yok, direkt alıp gidiyorsun. Espresso varmış.
Hava harika, ben <laughs> gidiyorum diye.
<laughs> Dilara gittiği için hemen güneşler açıldı.
Du kannst min bilet, okay?
O kahveyi ben alacaktım.
Bundan kalanı sana veririm.
on frank mı al?
Bilet alacağım.
Kalanını ver. Kahve alacaktım Dilara'ya, kartla ödeniyormuş sadece.
Sus, Allah kahretsin.
<laughs> Tadım.
Kötü mü?
Kötü değil, iyi.
Ha.
Bayağı iyi. Sadece şöyle, bunlar soğuğa alışmış ya. Sıcak içecekleri soğutamıyorlar. <laughs> Sıcak yani.
Sıcak.
Biraz beklese kurtarabilir. Evet Dilara'cığım, yorumun ne?
Bayağı iyi.
Evet ama dediğim gibi biraz şey değil mi?
Bayağı iyi. Yani çok rahatsız etmedi.
Rahatsız etmedi. Buzlar erirse kurtarır.
Aynen, bayağı iyi. Ya içtiğim en iyi Ice Americano'lardan biri herhalde, dokuz veririm.
Dokuz buçuk. Dokuz. Dokuz buçuk arası.
Aynen. Ha? Yok.
Ha. Tamam. Grüezi Fladenbrot.
Fladenbrot?
Ya. Aynen.
Yeah, okay.
Mükemmel. <laughs> Falafel. Kaç franktı? on elli değil mi? on elli frank. Başarılı ama yani bence yani. Doyurucu da. Soğansız alın bu arada. Allah şükür de hemen ben yemeye başlayınca, video çekmeye başlayınca arkadan adam şarkı çalmaya başladı. Telif yemem inşallah. Kaç verirsin sence?
Yemedim ki daha. <laughs> Güzel bayağı ya. Hiç Türkiye'deki falafellerle alakası yok yani.
sekiz.
sekiz veririm.
sekiz verilir. Çocuğu eziyordum. Teyzeciğim yürü. Aa, <laughs> bavullarla savaş veriyorsun.
Çocuk şunu anlamıyor yani. Burada inanılmaz bir Türk yoğunluğu var. Salladığı insanların <laughs> yüzde doksanı eminim.
Birisinden laf yiyeceğim yakındır diyorum.
Yani salak.
Evet, şu an Migros'a geldik. Buranın özel içeceği İsviçre'nin Rivella. Normalde bu kırmızı, bu şekersiz olan. Şekersiz daha güzel geliyor bu da bana. Sütten yapılıyor. Değil mi?
Aynen galiba.
on üzerinden kaç verirsin?
Böyle özel bir tat. Bir tık şekerli gelmeye başladı.
dokuz buçuk.
O yüzden dokuzu var yani.
Evet. O yüzden şekersiz içiyorum ben işte. Evet, Dilara'cığımız gidiyor.
Gidiyorum. Çok mutluyum gittiğim için.
Dilara, ben üzülüyorum ama.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Keşke sen de tamamlasın.
Biraz özledim. Biraz işlerim güçlerim var yani.
Olsun iyi. İyi uçuşlar. Ben de tekrardan gidip yemek yemeye devam <laughs> edeceğim. Tadımlık alabilir miyim?
Diyemezsin.
<laughs> Diyemem be.
Ee, mitnehmen ya. Danke. Okay, danke vielmals. Şu an yanlışlıkla çok fazla para verdim ben bir şeylere. Şurada oturup yesem. Şöyle bu tarafını göstereyim. Normalde sadece şey alacaktım. Şu neydi bunun ismi? Onigiri alacaktım. Kaşındım. Maki aldım. Şunlardan. Şöyle açıyorsunuz. Bunun saçma bir açılımı var. Keşke mitnemen almasaydım ya. Paket almasaydım. Paket dedim. Yolda yerim dedim. Sonra yemeyeceğim fark, fark ettim. Böyle bir şey. İçinde pirinç var. En içinde de somon var. Başarılı. Sırada da makiler var. Başarılı ya. Ama dondum. iki derece. Yani düşününce şimdi şöyle bunların hepsi kaç frank tuttu? on üç frank tuttu. Türkiye'den daha pahalıya geliyor on beşe çarptığım için ama hani ayı yavaş yeseydim. <laughs> Bu da sonuncu artık, afiyet olsun. Kalkıp gideyim rezil olmadan. Şimdi yorumlara geçeyim. Yediğim sandviç gibi şey. Başarılıydı, somonlu. Bir de o pişmiş oluyor içindeki somon. sekiz. Bu yediğim normal maki de yani. Zaten çok bir esprisi olmadığı için buna da sekiz veriyorum yani. Yüksek veriyorum ama yani güzeldi çünkü somonları iyi yapmışlar. Totalde yani sekiz. İçeride başka şeyler de yemiştim önceden. Onlarla beraber böyle sekiz sekiz buçuk arası. Yani çok hızlı yemek. Yani hep soğuk oluyor çünkü burada pişmiş yemiyorsunuz. Ama başarılı. Ve kusacağım. İnsanlar da diyor ki bu manyak ne yapıyor? Kalkayım yavaştan da yani dondum. Bir yere mi girsem, ne yapsam, ne etsem? Bir internete de ihtiyacım var. Hayır. Evet, Migros'un internetini tekrardan tükettikten sonra şimdi çikolata yerine gideceğim. O da yani sokak tatlarına giriyor. Çünkü her yerde var. Yani direkt koparıp veriyorlar zaten büyük kalıp parçadan. Evet, aldım. Kameranın şarjı bir anda çok azaldı. Korkutuyor beni bu durumlar. Şöyle bu ne oluyor? Kavrulmuş bademli çikolata toplu <laughs> çikolata oluyor. Önceden yediğim için zaten bunu aldım. Bayağı bayağı iyi. Bu kadarı yedi doksanlı galiba. yedi frank mı neydi? Yine para gitti. <laughs> Nedir o? Ama bayağı iyi. Yani şöyle söyleyeyim, on üzerinden dokuzu var. Hatta ona yakın yani. Bu arada ben biraz önce, ay, kamera açmadan önce biletimi kaybettim zannettim. Burada şey var. Tageskart var. Yani günlük kart alıyorsun. Ve burada otobüsler çok pahalı olduğu için <laughs> on üç frank gibi bir şeydi zaten bilet. <laughs> Kaybettim sandım. Birkaç dakika kalp krizi, küçük kalp krizleri. Bulunca tabii şükürler falan.
Alle ausser Mokka.
Yürüyemiyorum. Ee, dört tane aldım. Ee, çok akıllı bir insan olduğum için alırken de orada bırakıp çıkıyordum. <laughs> Kadın bağırdı arkadan bir dakika gerizekalı unuttun diye. Şunu ben bir köşede gömeyim. Göstereyim de yorumlayayım. Bir tane limonlu, bir tane himbeer, şey ne, fıstık, bir de vanilyalı aldım. Totalde hepsi dokuz. Bayağı iyi. Başarılı. Benim favorim ama vanilyalı, benden söyleyeyim size gelirseniz. Ve toplamda beş frank kadar bir şey tuttu. Yok beş frank tutmuyor, dört elli tuttu. dört tane için iyidir bence. Kısaca başarılı. Kestane alsam mı bilmiyorum. Çok doydum ve param kalmadı. Almıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Sadece anlatayım. Kestane bayağı iyi. İtalyan kestane. Zaten satan adam İtalyan. İyidir, afiyet olsun, yiyebilirsiniz. Öneriyorum size. Kestane de canım bak hiç çekmez. Aşeriyorum galiba, anlamadım yani neler yaşıyorum. Pretzel'i aldım. Ediyorum aradığım yokmuş. Mecburen sade aldım. Normalde bunun özel peynir var raklet diye. Eritilip yenilen. O yokmuş. Dedim ki o zaman sade var abi. Yedi. Hayatımda yediğim en iyi şey değil ama ekmek. Vallahi şiştim, yürüyemiyorum. Yediği aldığım şeylerin çoğunu bitiremedim zaten. <laughs> Çantada şu an hepsi. Şu an tadamayacaklarımı söylüyorum. Burada Bratwurst var. Zaten Alman şeyi normalde. Burada da var o. Domuz etinden yapılan sosis, sandviç, sosis sandviç. Domuz yemiyorum o yüzden onu listeden eledim yani yorumlamasını. Kusura bakmayın. Şöyle bir şey var. Buranın kolası. Red Bull'u falan daha asitli içeceklerin çoğu burada özel yapılıyor. İsviçre'ye özel yapılıyor. Hatta üstüne Swiss Made diye kocaman yazıyorlar. Milliyetçilik yani. Ve yani cidden fark var bu arada. İnanılmaz kötü bir yerden geçiyorum. Ama görüntüsü güzel. Ya çok müzik var ya. Başlayacağım sizin müziğinize de. Böyle bir yer yapmışlar. Burası tren istasyonu. Tren istasyonu ortasına yazın şey yapmışlardı burada. Ee, karışık şekilde sokak yemekleri diye. İşte o zaman çekmem lazımdı bunu. Şu an burada full raklet, fondü falan var. Onların hepsi çok uzun sürede yenilecek şeyler olduğu için salıyorum, kusura bakmayın. Birisi şey yazmış, Greek döner yazmış. Bak güzel kardeş, kavga çıkarmak istemiyorum. <laughs> Öyle şeyler deme bak, sinirlenirim, olay çıkartırım. Bunların şey var, şalet, şalet gibi bir şey var. Eski ağaçtan ev demek. Yani ev. Ama içinde bir fondü, raklet yenilen yer oluyor. İstanbul'da da var hatta, belki bakarsınız. Şale diye, Swiss Şale diye.
Bir şey daha yersem kusacağım. Çok fena haldeyim. Hı? Yani yavaştan ev yoluna doğru çıktım da otobüslere doğru size ama göstereyim. Sonra Eren hiçbir şey göstermedin, hiçbir şey yemedin, hiçbir şey yapmadın demeyin. Şundan var. Çimli kek diye. Şöyle. Normalde bu Prag'da yemiştim ben bunu. Burada da tattım zamanında. Ya Prag'daki Prag normal Prag tatlısı diye geçiyor diye biliyorum, emin değilim ama bayağı güzeldi. Buradaki de güzeldi. Yani yedi sekiz verilir. Bu babacı var burada da. Niko mu Miko mu ne o, Yunanca mı bu? <laughs> Ee, gelmeyin. Şöyle söyleyeyim, ben aldım dün. Tam boba zaten şekerli bir şey de bunlar şekeri abart. Önermiyorum size. Sonra aşağıda bir tane daha yer var. Orası da sağlıklı. Yani bu kadar şekerli şey yedikten sonra oraya gidip hemen <laughs> dengeliyorsunuz. Ablam da dün aldı oradan. Almayacağınız bir şey söyleyeyim. Orada e, salatalıklı bir şey var. Onu almayın. Çünkü bildiğiniz Akdeniz salatası. Blender'dan geçirmişsiniz. Size servis ediyorlar öyle. Aa, ne oluyor burada? Burada. Bahsettiğim yerde burası. Joe and the Juice. Güzel, şimdi lafım yok ama yani fazla sağlıklısınız be. Yani ben bundan bunun öncesinde iki kilo Nutella üstüne kurabiyeler ve yemekler yedikten sonra gidip de salatalık içince bir şey dengelemeyecek hayatımda. Yani gururumla giderim o parayı Starbucks'ta kahve alırım yerine. Tamam. Aa, önceki şurayı göstereyim. Kapandı burası. üç yıl, yok üç mü dört mü? dört yıl önce kapandı, hala aynı şekilde duruyor Cake Friends diye. Çok güzeldi içeride. Bildiğiniz kek var dilim dilim. Kek, her türlü kek vardı. Muzludan, yok bilmem neli, yok kakaolu, yok cevizli. Her, yani aklınıza gelebilecek her türlü kek var. Yüksek ihtimalle battılar. Şurası sokak lezzeti değil bu arada göstereceğim yer. Ama İtalyan yemeği ararsanız en iyi yerlerden bir tanesi. Santa Lucia diye bir yer. Bayağı iyi İtalyan <laughs> yemekleri falan başarılı. Şurada kafe var, burası da lüks. Lüks, bayağı lüks burası hiç. Yani gerek yok gelmenize. Burada Pepito diye bir şey var. Pepito Takeaway. Pepito diye bir sandviç var İsviçre'nin. Ee, hatta yorumlara yazın. Çünkü ben yapmasını biliyorum. Annemle bir ara bunun tarifini bulduk. Ekmeğin nasıl yapıldığını da bulduk. İsterseniz yaparız sosuyla beraber. Öneririm yani. Midem bayağı kötü şu an. <laughs> Ağrıyor. Fazla yedim ve çantamın yarısı hala yemeklerle dolu. Bazı şeyleri al almadım bilerek. Yani çünkü sonra bitiremeyeceğimi biliyorum. Otobüs durağı da kalabalıkmış, şu an gördüm de. Biraz farklı bir şey deneyeyim dedim. Ee, buradan Tamer abiye selamlarımı iletiyorum. <laughs> Ondan aldım fikri. Güzel bir video. Martılar siz de bir susun be. Bir şey yapıyorum. Sus. Ha, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve uçuyorum. Sonraki videoda görüşürüz.